Merhaba, bugün Şubat ayının 8'i. Yeni kitaplar ve bir çizgi roman aldım ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bu Avengers vs X-Men diye bir çizgi roman. İlk kez bir çizgi roman okuyacağım. Çok merak ediyorum. Bunu da çizgi roman sanıp aldım. Ve ne yazık ki roman çıktı. Pek okuyacağımı sanmıyorum. Ne bilmiyorum ama bu ay bunu okuyacağımı pek sanmam ama yine de iade etmeyeceğim. Çizgi roman olmasa bile güzel olabilir. O yüzden bir süre rafta kalacak. Daha sonra bunu da okuruz. Ve bu da Küçük Prens kitabının İngilizcesi. Ben bu kitabı İngilizce alıştırmaları yapmak için aldım. Okuyacağım ve anlamaya çalışacağım. Anlamadığım kelimeleri üzerine çizip anlamlarını yazacağım. Kısa sürede okuyacağım bir kitap değil. Ama bunu da size göstermek istedim. Evet, çizgi romana dün başladım. Bugün ayın 14'ü. Yarısına kadar okudum biraz. Şimdi kalan yarısını okuyacağım. Okuduğum kısmıyla çok çok beğendim. Çok merak ediyorum. Kahve de yaptım. Kahvemi içerken kalan yarısını okuyacağım. Çizgi romanı bitirdim. Oldukça güzeldi. Ancak bu kitabın ikisi de var ve birinci kitapta hikaye yarım kalıyor. Bu yüzden ikincisini de alıp okumam gerekiyor. Çok beğendim. Güzel bir çizgi romandı. Tavsiye ederim. Bugün ayın 15'i ve bu kitabı okuyacağım. Şu an 84. sayfadayım. Açıkçası kitap çok ilgimi çekti. Ne olacağını çok merak ediyorum. Ancak bugün yeterince okuduğumu düşünüyorum. Yaklaşık 3 saat falan okudum. Şimdi kahve yapacağım ve başka işlerle ilgileneceğim. Kitabı ise yarın okumaya devam edeceğim. Bugün ayın 16'sı. Bitki çayı yaptım. Ihlamur. Çünkü hava yağmurlu ve oldukça soğuk. Dün gece biraz okudum ve kitabın yarısına geldim. 130. sayfadayım.
Kitap şu an <laughs> oldukça merak ediyorum. Gerçekten saran bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Dün gece uyumayıp bunu okudum. Bugün ayın 21'i ve 203. sayfadayım. Bir süredir okumuyorum. Oysa ki çok az kaldı. Bir 50 sayfa kaldı. Bugün okuyup bitirmek istiyorum. Umarım okuyup bitiririm. Şimdi başlayacağım. Dün akşam bu kitabı bitirdim. Bugün ayın 22'si. Bayağı üzüldüğümü söyleyebilirim. Bugün bu kitaba başlayacağım. Mimarlık 101 diye bir kitap. Derslerim de başladı. Derslerle beraber okumayı planlıyorum. Bu ayın sonuna kadar umarım kitabı bitirmiş olurum. Şubat ayı bitti ve bu ay ne yazık ki sadece bir tane kitap okudum ve bir de çizgi roman okudum. Bu kitabı bitiremedim çünkü çok sık okumadım. Başka işlerim vardı. O yüzden daha kitabın başındayım. 39. sayfadayım. Bu kitabı artık Mart ayında bitirmeyi planlıyorum. Hatta kısa sürede bitirmeyi planlıyorum. Bunu Mart ayının kitap vlog videosunda bulabilirsiniz. Bu ay okuduğum kitap İçimizdeki Şeytan. Güzel bir kitaptı. Sonu hüzünlü bitti. Tavsiye ederim. Bu ise Avengers vs X-Men diye bir çizgi romandı. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ben bunu 20 liraya mı ne almıştım? 18 lira o civarda bir şeydi fiyatı. Oldukça etkileyici bir çizgi roman ve filmi olmayan bir çizgi roman. X-Men'lerin ve Avengers'ların birbiriyle savaşını izliyorsunuz. Hem çizimleri olsun hem hikayesi olsun gerçekten çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer hiç çizgi roman okumadıysanız bunu beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben ilk kez bir çizgi roman okudum ve gerçekten çok beğendim. Şubat ayının kitap vlog videosu da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mart ayında çok daha fazla ve çok daha güzel kitaplarla umarım ki görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.